Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına.
Hoş geldiniz.
Bugün ilk defa değişik bir video çekiyorum. Ben kendi adıma ama Salim'le Kuzey çektiydi. Salim, ne videosu çekiyoruz?
Gece yapılmaması gereken beş şey.
Çok korkunç.
Korkuyorum.
Aşırı korkunç.
Arkadaşlar biz bu videoyu en son abimle annem doğum yapmadan bir gün önce çek, bir gün önce.
Bir hafta, bir, bir gün önce miydi?
Bir gün önce çektim.
Bir gün önce çekmiştik ve o videoda çok değişik şeyler yaşamıştık. Ben o yüzden bu videodan çok korkuyorum. Anne sen de çok korkacaksın. Öyle şeyler yaşıyoruz ki yani.
Ben izledim sizin o videonuzu.
Haddi hesabı yok.
Bayağı bir ürktüydüm. Bakalım bu videoda ne yapacağız?
Ya bir...
Ve yeni görevler hazırladım arkadaşlar. Bizim yaptığımız bir iki görev de var.
Zor mu? Korkunç mu?
Hepsi birbirinden korkunç.
Gerçekten mi?
Evet, göreceksiniz.
Şu anda ben çok kötü oldum.
Arkadaşlar benim solum açık. Ben o kadar korkuyorum oradan bir şey çıkacak diye. Her an çıkabilir yani bir şey.
Şimdi ne yapacağız?
Beş tane görevimiz var arkadaşlar.
Evet.
Sıra sıra onları yapacağız.
Evet.
Önümüzde mum var abi.
Ben de mi yapacağım şimdi?
Ama bizim yaptığımız ilk görevi anneme yaptıracağız.
Ay, çok heyecanlı.
Evet.
Ya.
Annem birazdan on dakika aynaya bakacak. Tuvaletin aynasına tek başına.
Of, en kötüsü bu.
Neler olduğunu da söyleyeyim. Halüsinasyon görüyorsun. Başka varlıklar görebiliyorsun.
Nasıl yani? Işık açık oluyor mu?
on dakika boyunca bir tane mum götüreceksin sadece.
Hayır.
on dakika boyunca yalnız başına.
Biz hızlı çekimi alacağız. Tam on dakika duracaksın.
Evet, ama biz içeride olmayacağız. Tripod koyuyoruz.
Ama böyle gözüne odaklanacak.
Sizin. Ben onu biliyorum, o görevi biliyorum. Çok korkunçtu.
Biz yaptık. Ben yüzümü değişik şekilde
Hiç
Evet.
gördüm.
gözü şey
Gözlerim karardı, yemin ederim.
Gözünü kar- gözünü
Bak yemin ederim.
hiç ayırmayacağım.
ayırırsan bitiyor.
Ay.
Tek kalacaksın.
Aynen.
Hadi.
Evet.
Hadi bakalım.
İlk görev senin.
Hadi gidelim. Hangi mumu götürmek istiyorsun? Şu en iyisi bence.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Burada kronometremiz hazır. Salimgil'le dışarıdan kronometreyi tutacaklar. Tam on dakikada ben gözümü ayırmayacağım için Salimgil tamam diyecek. üç, iki, bir.
Çok değişik. Şu anda çok değişik. Gözüm kararıyor ve kendimi sanki başka biri gibi görüyorum. Çok değişik. Ve odaklandığım anda etraf kararıyor. Her yer kararıyor. Enteresan. Hiç bu kadar uzun aynaya bakmamıştım. Ve şu anda sanki başka biriyle konuşuyormuş gibiyim.
Korkuyorum ve başkasıyla konuşuyormuş gibi. Yani arkadaşlar sadece şunu diyeyim size. Sanki aynada yabancı biri var ve ben onunla konuşuyorum. Çok enteresan.
üç, iki, bir, sıfır.
Bitti arkadaşlar.
Nasıl bir deneyimi bir anlatsana. Ya merak ediyorum. Ben hiç bunu yapmadım biliyor musun?
Sırtıma eller misin? Sırt. Seni gördün değil mi?
Oha!
Arkadaşlar sizinle paylaştım. Şimdi detaylı olarak anlatmak istiyorum.
Tamam, ilk önce anlatmadan önce bir şey diyeceğim. on saniye önce daha kayda başlamadan önce şu şu kadar bir şeydi. Yanmıyordu. Şimdi yanmaya başladı.
Hasan Karacadağ geldi.
Kuzey söyleyeyim mi sana?
Şu da yanmıyor.
Neden biliyor musun? İçindeki sudan dolayı anneciğim o.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama ben her gün görüyorum.
Korktum.
Suyun gücü.
Şimdi ben olayı anlatayım mı?
Arkada Yoda var.
Kuzey benim sırtıma da elledi bittiği dakika.
Öyle bir terledi.
Çok merak ediyorum, videoyu izleyeceğim neler yaşadım.
Şimdi ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? İlk böyle baktığınızda yavaş yavaş etrafınız kararıyor. Sadece aynada yüzünüzü görüyorsunuz.
Portre moduna mı geçtin?
Ve yüzünüz
Anne Elif'e bak. Yemin ederim bir şey hareket etti battaniyesinde.
ve yüzüme odaklandım. Sanki aynada başka bir insan varmış gibiydi.
Aklım benim bana gelmedi.
Kendim değil de hani aynada başka bir insana bakıyormuş gibi oldum. Daha sonra arkadaşlar böyle bir ürperme geldi.
Lan!
Ne oldu?
Vallahi deli demeyin ama bir şey geçti gibi gördüm.
Ya boş yapma ya hadi.
Daha sonra arkadaşlar bir
Yemin ederim. Gölge geçti bak.
Tamam, gölgelerin gücü adına hemen.
Yemin billah.
Hadi devam.
Bu sen dalga geçiyorsun da.
Ya Salim şu anda dalga geçmeyin lütfen.
Tamam, ne yaşadığını boş ver. Bir tane bir şey yapacağız. Delireceksiniz.
Ben yapmam.
Tamam hadi sıra kimde?
Anlatıyorum. Sıra kimde değil, bunu hepimiz yapacağız.
Ne yapacaksınız?
Dördümüz de.
Nasıl?
Arkadaşlar bu
Asansördeki ruh.
sırasıyla dördüncü kat, ikinci kat, altıncı kat, ikinci kat, onuncu kat, beşinci kata
Hayır.
Tek kişi değil.
basıyoruz. Hepimiz.
Hepimiz.
Ha.
Beşinci katta bir şeyle karşılaşıyormuşsunuz. Ruh asansöre biniyor ya da bir şey çıkıyormuş.
Ben anlatayım mı? Hayır.
Tamam anlatma, yaşa. Hayır.
Aynen.
Hayır hayır. Ne olacağını
Tamam dur.
Hayır, ne
Hayır
anlatacağım.
olacağını
anlat.
Tamam tamam anlatma,
anlatmıyorsun.
Anlatma ne olacak?
heyecanını boz. Ali sen duruyorsun, Elif var biliyorsun.
Ben ne yapayım, asansörün üstünden mi koşayım?
Hayır biz gidiyoruz üçümüz.
Allah Allah.
Elif'in yanında bir şey olmaz. Hemen
Hayır ya, çocuğu
Hayır.
geliriz ya.
evde tek bırakamayız, ne diyorsun?
Elif bırakılır mı? Hadi siz gidin bakalım.
Aa.
İkinci bölüm.
Hadi. Arkadaşlar beşte.
Bekle. Beşte.
En son gideceğimiz yer.
Şimdi çağırıyoruz.
Neydi, unuttum sıralamayı.
Dört, iki, altı, iki,
İki. Bak şimdi nasıl
Altıda bu da.
on,
basıyoruz? Söylüyorum. Hepsine bir anda basmıyorsunuz.
İlk dörde basıyoruz.
Dörde iniyoruz, sonra ikiye.
Asansör gelmiyor.
Asansör gelmiyor lan.
Geldi.
Ha
Bir tane
Geliyor, sessiz olun,
sonra.
kadın.
sessiz olun, sessiz.
En sonunda bir tane bizim komşu biniyormuş. Var ya.
E gelebilir, misafir olabilir.
Hayır. Beşinci katta geliyor. Bütün katlara çıkıyoruz. Bak bir de gideceğimiz katlarda durmuş asansör.
Korktum biliyorsunuz mu açıldım? Şimdi ilk olarak dörde basıyoruz.
Dört.
Evet. Sırayla basıyoruz.
Sadece size bir şey soracağım. Ruhani varlıklara inanır mısınız? Ben inanırım.
Evet ben görüyorum.
Gerçek olan şeyler de.
Ben yaşadım arkadaşlar. Arkadaşımla bir şey yaptık biz gece üçte.
Şimdi gidiyoruz.
Bizim ev söküldü. Ortadan ikiye yarıldı. Çok şey görmüşsün de çamaşır asarken niye korkuyorsun?
Alıyorum. Şükür Rabbimden başka kimseden korkmam.
Öyle mi?
Ben devamı yolda.
Evet.
Geçin.
Şimdi dört.
Dörtteyiz.
Burada iz var.
Dördüncü.
İz var. İz var. Lan kapanıyor. İz var arkadaşlar.
İkiye girelim hadi.
İki. Ne oldu? Korkmuyordun daha yeni.
Eğer eğer bir ruh binerse asansöre, bizimle birlikte onuncu kata giderse tüm tuşları tekrardan tekrarlayıp o boyuttan çıkıyoruz.
Yok, korkmuyorum ki.
Yoksa o boyutun içinde şey sıkışıyoruz.
Ne boyuta geçiyoruz. Burada da iz var.
Gel Kuzey. Altıya gidiyoruz.
Ve arkadaşlar biz bu sitede arkadaşlarımızla otururken bunu size ilk defa
Geldik.
Altı.
anlatacağım. Durun bekleyin. Birazdan anlatacağım. İz var mı?
Kapı sökülmüş.
İz var yine.
İz var.
Şurada da iz var. Arada.
Şimdi neye basıyoruz?
İki. Tekrar iki. İzlere bakın arkadaşlar.
Beş, iki.
Bir daha aynı kattan başka bir şey çıkma aynen.
Çıkmayın, kapıdan çıkmayın, buradan çıkmayın. Buradan bakın.
Şu iz var mıydı?
Evet vardı.
Yoktu.
Vardı. Ayak izi kaç?
Yoktu. dört, iki, altı, iki, on.
On.
Yeni kat sonra beş.
Hiçbir şey olmayacak.
<laughs> Bir de olursa var ya.
Hiçbir şey olmayacak.
Abo. Geliyoruz on. Bir şey çıkacak gibi hissettim. Burada bir şey yok. Değil mi?
Bir etrafa baksana.
Siz görüyorsunuz arkadaşlar yazdım ve son beş.
Ve beş.
Ruh binecek mi? Bir şey hissederseniz binmiş olabilir, görmemiş olabilirsiniz. Ayaklar ters değil.
Sen kendi ayağına bak.
Te Aha susun.
Geldik.
O ne lan? <laughs> Korktum lan.
Sağa bak. İzlere bak.
İzimiz yok ya, varmış.
Ve bu boş çıktı arkadaşlar.
Evet.
Ne yaptınız bakalım?
Beş ayrı katta farklı şey izler gördük. Ama beşinci katta bir şey görmedim.
Ben doğruyu söyleyeyim mi sana?
Bir söyleyeyim mi sana?
Ne oluyor?
Kimse ellemedi.
Bak başına elleyince dövmeye çalışıyor şöyle.
Sen ne dedikten sonra oldu?
Uykum vardı.
Ben doğruyu söyleyeceğim.
Uykum var diyorlar.
Ne oluyor ya? Kapatın şunu.
Kapatsana şunu.
Korktum ya.
Uyu, uyumaya başladı. Yatırınca uyuyor.
Bak oyuncak seni tokatlarım burada.
<laughs> Şimdi olayı anlatayım.
Annabelle olayı iptal.
Beş katta da durduk. Çocukların hani bisiklet izleri falan var ya, ister istemez lastik izleri, bir de tekme izleri falan vardı.
Lastik izleri.
Bunlar onu söylüyor. Ne bileyim ben korkmadım.
Şimdiki oyunumuz ne? Hadi.
Arkadaşlar anlatıyorum. Bunun bir hikayesi var. Öncelikle onu anlatayım. Oyunun adı Sara Sarita.
Şimdi iki tane kız kardeş var. Bunlar boyunlarına şey takıyor. Yani para takıyor, kolye olarak para takıyor. Sonra müze mi var? Dur. Balo mu var? Bunlar okula gidiyor. Balo iptal oluyor. Hademe bunlara kötü davranmaya başlıyor bir yandan. Değişik bir tavır alıyor. Sonra tuvalette bunları yakalıyor. Orada gidiyor kızlar. Sonra kolyeden bu paralar düşüyor. Şimdi olayı anlatıyorum. İki kişi bunları atıyoruz. İlk soru soruyoruz. Mesela burada mısın diye. İki tane yazı çıkarsa hayır. İki tane tura çıkarsa evet. Yazı tura çıkarsa belki diyor.
Oy.
Şimdi kim atıyor? Ben mi atayım? Ben atayım.
Sen at.
İkimiz. İlk soru soracağız.
Nereye atacağız?
Yere
Ne?
Hayır,
atarsanız çok iyi.
Elini açacaksın.
elimize.
İlk soru soracaksın. Burada burada mısın?
Burada mısın? Ama İngilizce bir şey geçelim çünkü Sara Sarita zaten.
Hayır, İngilizce aynen Türkçe söyle.
Biz Türkçe söyleyelim, sen İngilizce söyle.
Tamam. Siz Türkçesini söyleyin, ben İngilizcesini söyleyeyim.
Bak.
Geldin mi?
Geldim mi? Tamam.
Sara Sarita, are you come?
Sara Sarita geldin mi?
Dur. Açma.
Ne çıktı?
Açma.
Yazı.
Yazı çıktı. Yazı neydi?
De, hayır, iki yazı, hayır. Bir yazı, bir tura, belki.
Belki.
İki tura evet.
Bir yazı bir tura belki.
Aç.
Aç.
Kameraya göstermek istiyorum.
Yazı.
Hayırdır.
Hayır.
Gelecek misin diye sorak. Peki
Tamam.
Sara Sarita, will you come?
gelecek misin?
Sara Sarita gelecek misin?
Ne çıktı?
Tura.
Sen ama elinle şöyle yaptın.
Tamam bir daha atayım. Yazı. Tura.
Tura.
Belki.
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 Gelecek misin ben?
Şimdi ben son bir soru sormak istiyorum.
Aha geldi Ara Sarita.
Ara Sarita.
Are you, are you alive diyeceğim.
<laughs>
Yaşıyor musun diyeceğim.
Sara Sarita yaşıyor musun?
Bu evde misin? Ne çıktı?
At.
Sen ne yapıyorsun ya?
Tura.
Tura. Tura tura ne?
Evet.
Gel.
Tura yazı belki.
Tura.
Tura.
Aa.
Bu evde misin peki Sara Sarita?
Evet, son soru.
Sara Sarita, are you in this house?
Sara Sarita bu evde misin? Tüylerim diken diken ne oldu?
<laughs>
Yazı.
Maybe I am.
Yazı.
Yazı.
Hayır.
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 Oh gelmemiş.
İyi, içim rahatladı.
Arkandayım.
<laughs> Gelmemiş arkadaşlar.
Oh.
Terli terledim.
Kuzey, şey soru sormak ister misin Sarı Sarita'ya?
Verin.
Özel bir soru. Ben atacağım, sen sor.
İleride ne olacak? <laughs>
Türkçe sor.
Ne sorayım? Bir saniye.
Aa!
Türkçe değil, İngilizce.
Aa!
Tribe girdiler. <laughs>
Tribe mi girdik? Emin misin?
Şu arkadaki bebek çok korkutucu.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Bebek oradan bir hareket etse var ya Kuzey altına işer.
Bir dakika. Bize küçükken ne derlerdi?
Böyle bir...
Kuzey kanalı, kanaldan çıkar.
Denememesi, denememesi gereken şeyler değil mi bu gecede?
Hı hı.
Bize küçükken ne derlerdi biliyor musunuz? Onu yapmak istiyorum.
Ne?
Bunu siz bilmiyorsunuz. Ben şimdi söyleyeceğim. Arkada bebek var değil mi? Gece oyuncak bebeğe bakılmaz derler.
Neden?
Tamam ilk bunu yapalım.
Ben oyuncak bebeğe ben bakmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Tamam.
Tamam
Kuzey bak.
Burada.
bak dön bak hadi.
Tamam.
Dur.
Beş dakika bakayım.
Yok on dakika.
Şöyle.
Bir dakikada bir şey oldu diyecekler. Oh bir şey oldu, şey oldu.
Hiç ayırma gözünü. Odaklan.
Bebek bir hareket etse var.
Hiç konuşmayacağım. Tüm deneyimi sonra söyleyeyim.
Siz bunu biliyor muydunuz?
Hayır.
Bence yeter. Ben bir şey daha
Yeter.
Ne olduğunu anlatayım mı?
söylemek istiyorum.
Bir saniye. Oldu bir şeyler gerçekten.
Söyle.
Şu ağız kısmında arkadaşlar şöyle oluyor bakın. Bir şöyle ya, normal dümdüz duruyor ya, şöyle oluyor. Ben halüsinasyon görüyorum da. Belki de gerçektir bilmiyorum. Şöyle oluyor bakın. Böyle yapıyor.
Sana öyle geliyor.
Ondan sonra gözleri de böyle yere bakıyor.
Oğlum çok korkutucu la.
Yok.
Bir baksana on saniye.
Yere bakıyor. Ondan sonra şöyle oluyor gözleri.
Şimdi sen, Salim mesela gece uyuyorsun.
Şöyle.
Hı.
Bir anda başucunda bu böyle sana bakıyor.
Bunu göre ben de yumruğu çakarım.
Ne yaparsın?
Ben korkmam böyle şeylerden.
Bir şey daha sormak istiyorum. Ali bunu sen de sürekli diyorsun. Bir de şu vardır. Gece çorapla yatılmaz.
Ben çorapla yatıyorum.
Evet.
Niye denilir?
Çünkü ekmek kırıntısı ayağına yapışıyor, çorapla yattığında geliyor.
Ne bileyim ben. Ne alakası var?
Ben bunu ben bunu arkadaşlara da
Ekmek kırıntısının yatakta ne işi var?
Hayır, çorabın altında.
niye ekmeği yerlerde mi yiyorsunuz? Belirli yer mi?
Tamam, yorumlara yazsınlar onu.
Ben çok merak ediyorum. Bunun açıklamasını çok merak ediyorum.
Ben de şimdiki yapacağımız şeyi merak ediyorum. Arkadaşlar gece tırnak kesilmezmiş.
Onun ben biliyorum cevabını.
Annem hep diyor. Neden? Ne oldu?
Ses geldi.
Ben de duydum.
Se- kadın sesi gibi.
Bebek evet bir şey bağırdı değil mi?
Ben duymadım, yemin ederim.
Ağlıyor gibiydi.
Evet.
Ben duymadım.
Gerçekten duydum.
Yok, kadın sesi.
Gece tırnak kes kestirmek uğursuzluk getirirmiş.
Onu ben açık açıklayacağım sana.
Açıkla.
Hadi bakayım. Ne, niye derler biliyor musun?
Benim tırnağım yok, yedim bilerek arkadaşlar.
Eskiden arkadaşlar mum ışığında elektrik falan yokken tırnak kesildiği zaman hani gece görmezsin, bir anda yutabilirsin
Bir dursanıza yine ses geldi.
Ha.
filan diye, o yüzden.
Yo sen öyle demiyordun bize. Uğursuzluk getiriyor falan diyordun.
Evet.
Öyle mi diyordun?
Onlar batıl inanç.
Tamam,
Batıl inanç.
Bence.
kimin tırnağı uzun?
Benim değil. Ayak tırnağım. Ben
Anne senin.
Senin
Benim tırnağım yok.
tırnaklarım uzun.
var.
Tamam orta. Niye bande deniyorsunuz her şeyi?
Bir tane.
Bir tanesi yeter.
Bakalım şimdi Salim'de ne gibi değişiklik olacak.
Oha yüzü değişiyor.
Ali yanakları şişti.
Ya bir git ya.
Oha burnu yamuldu. <laughs>
Şimdi beş tane dedik, altı tane yazdık, iki tane var. Birinden birini seçeceksiniz.
Bir de ne derler biliyor musunuz? Terlik ya da ayakkabı ters döndüğünde uğursuzluk.
He, onu ben hep yapıyorum.
Evet. Annem bana şöyle diyor. Mesela annem böyle terlikle gidiyor arada sırada ya da pan panlik pantik mi?
Pamfik. Pamfik.
Bandik diyor ya.
Pam
Patik patik.
ha, patik pam
Pamfik.
Patik de o patik diyor.
pam tamam.
Ha.
İşte pat, patik <laughs> patik giyiyor annem. Ters dönüyor. Bir de ikisi ayrı oluyor şöyle.
Sen sıcakta niye şey giydin? Termal tişört giydin.
Ruhlardan korunmak için.
Ya işte ondan
Hasta mısın oğlum sen?
Çok arkadaşlar bir de yorumlara yazıyorsunuz, diyorsunuz ki Kuzey niye hep aynı şey?
sonra
Kuzey üşengeç.
hayır arkadaşlar
Ne?
Ben günlük yıkıyorum.
üşengeçlikle alakası yok. Ben böyle giyinmeyi çok seviyorum.
Mesela bakın bunu, bunu giyiyor ya.
Şş, çocuk uyuyor.
Bunu uyurken çıkarttım, ben bunu yıkamaya atıp anında yıkıyorum.
Tamam konumuz o değil. Konumuz video hadi.
Ben ben yapacağım.
İki son. Susar mısınız?
Ben yapacağım.
İki tane bir şeyimiz var.
Ne?
Evet.
Söyle.
Kapı tıklatma sesi geldi. İki tane şeyimiz var.
Evet duydum.
Birinden birini seçeceksiniz.
Söyle.
Bir, ruh çağırma. İki, gizemli uygulama.
Gizemli uygulama.
Gizemli uygulama, o
Evet.
Ama gizemli uygulamada gitmemiz lazım.
öyle şeye girmek, bebek var evde.
Tamam, Kuzey'le biz gidelim motorla.
Hayır.
Hayır hayır. Şey.
Ben gideyim tek.
Hayır.
Hayır.
Tamam, ruh çağırmaya da gizemli uygulama seçin birini.
Hayır ikisini de kabul etmiyorum.
Hayır, ikisini de ben kabul etmem.
Ben ben bir şey söyleyebilir miyim? Çok önemli bir şey yapacağız sizinle birlikte.
Sadece gizemli uygulamadan nereyi gösterdiğini aç.
Aynen onu aç.
Google Maps'e gidebiliriz aslında oraya.
Şöyle yapalım bak gizemli uygulamadan nereye gösterdiğini aç. Bu videoya çok iyi like gelir ve izlenmesi iyi olursa arkadaşlar yorumlara yazdığı şeyleri yapacağız.
Gizemli uygulama videosu.
Söz veriyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Tamam mı?
Biz bir kere gizemli uygulamayı denedik. Öylesine hatırlıyorsunuz mu?
Hatta arkadaşlar bir dakika, video video çekecektik size.
Bizi yapılmamış caminin köşesine attı.
Sonradan biz vazgeçtik. İlkinde ne oldu? İlk uygulamayı açtık.
Bizi yapılmamış bir camiye götürdü. Kimse yok orada ama ışık yandı söndü.
Aynen.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Dediğim gibi sadece uygulamadan göster. Arkadaşlar siz de yorumlara yapacağımız şeyleri yazın. Eğer iyi bir like gelir, beğeni gelirse, izlenme gelirse ikincisini dışarıda çekeceğiz.
Evet.
İstiyorsanız şöyle yapalım.
Oo.
Ben oynayacağım ikincisinde.
Gizem, gizemli uy.
Mezarlığa da gidelim mi?
Salim Kuzey olmayacak, üçümüz oynayacağız.
Mezar... Salim Kuzey.
Nasıl sarma?
Kuzey olmayacak, üçümüz ama sen
Üçüncü kim?
Elif.
sen de olmayacaksın.
İkiniz yandınız.
Salim ben, Salim'in arkadaşlarının biri de bizi kameraya çeker. Arabayla gideriz her yere.
Ben de geleyim
Ay Kuzey biz
Ama
Allah için
merakla var ya
arkadaşlar
ya.
seni bekliyoruz.
söyleyeyim, bir haftada elli bin like istiyorum.
Ya ben de geleyim.
Hadi
Beni de
Hayır
arkadaşlar atın.
alın.
hayır sen benle değil.
Kudurak biraz. Da göstermeyelim diye.
Diğer videoda yapalım hepsini.
Diğer videoda yapalım.
Evet diğer.
Şimdi gösterince bir anlamı yok. Gitmen gerekiyor.
Ali şunu da diyor musun?
Bir durun.
Mesaj geliyor anneciğim.
Mesaj geliyor. Hasta mısın oğlum sen?
Mesela oğlum her şey bir şey de.
Şunu da söylüyorum. Eğer çok like gelirse, yani elli bin bir haftada elli bin like gelirse Kuzey'le biz ikimiz duracağız.
Biz ikimiz yapacağız.
Ben, ben de geleyim Allah için ya. Ya büyüdüm ben.
Arkadaşlar elli bin like atın. Ali abiniz de Salim gidecek.
Ben korkmam. Ben cinli köye gitmiş adamım.
Ya ya büyüdüm ben ya.
Ben de gittim.
Büyüdüm ben.
Ay orada ben çok tırsım
Beni de alın.
Siz de evde kendinizi çekersiniz bizi dışarıdan
ama.
Hayır
Yo ben sizi
şöyle.
ya. Ben ben de büyüdüm.
dinlerim.
Beni de alın artık.
Hayır gelemezsin sen. Sen.
Son bir şey daha demek istiyorum. Bir şey daha var. Ne derler biliyor musunuz? Makasın ağzı açık durmasın, uğursuzluk getirir.
Evde şemsiye açılmaz bile.
Onu...
Şemsiye açılmaz.
<laughs> Tamam.
İstiyorsanız son bir şey yapalım. Tüm ışıkları kapatalım. Herkes birbirine baksın. Çünkü öyle
Hayır.
Bir dakika.
olunca
Tamam, çok güzel bir şeye değindin. Ali, her yer kapkaranlık oluyor. Işıklar sönüyor. Tamam mı?
etrafa bakarız.
İki saniye sizin için yapacağım arkadaşlar. Bu akımmış. Herkes bu alanda bir şey yapacak.
Evet biliyorum. Hareket edecek.
Tamam mı?
Hayır, kameraya yaklaşmaya çalışacak. Yapıyorlar ya, ışığı açıyor, kapatıyor.
Hayır, hayır, hayır öyle değil. Öyle değil.
Kameraya yaklaşıp kanalı kapatacaksın. Sıra sıra mumları üfleyin. iPad,
Kapkaranlık, onu da kapat.
Şu anda gözükmüyoruz değil mi?
MacBook'ta kapat. Tamam, şimdi kanalı böyle kapat.
Hayır ya.
Öyle değil. Sen bir anda ışığı
Baba sen?
Sen nereye kaçtın lan?
yakacaksın.
Kaçmayacağım. Öyle olmamız lazım.
Aşkım sen bir anda ışığı yakacaksın.
Tamam hadi.
Bekle, bekle.
Bak sen ne yapacaksın biliyor musun? Aynı şey.
Tamam bekliyorum ben.
Işığı yaktığında biz donacağız.
Işığı yaktığında biz donacağız.
Tamam hadi.
Üç, iki.
Eğleniyor.
Bu akım.
Şey, iki bin on yedide kalmış TikTok iki bin on yedi. <laughs>
İşi o ne lan?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Eğlenmişsinizdir.
Sizleri çok seviyoruz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.